Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer ben evimde yaptığım değişiklikleri göstereceğim. O zaman başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunlar arkadaşlar ortak kardeşimle, o yüzden buraya koyduk. Kardeşim koymama izin verdi. Evet. Bunlar da ortak. Bu güneş kremi ortak bu arada. Bu güneş kremini çok aramıştım. Ama hediyeni de buldum. Böyle bir süpürge var. Bu benim aslında ama kardeşim buraya koymama izin verdi. Şimdi bu köpeklerin yerinde biraz öteye gittik arkadaşlar. Neyse kardeşim böyle yani değişiklikler çok fazla yapmadık burada. Gel bakalım. Arkadaşlar burada kardeşim ben biberonu yanlışlıkla çöp atmışım buzdolabının içindeyken. E, buralarda böyle işte çok değişiklik yok. Hani yer değişiklik. Burada bir tane kesme tahtası var. Bıçak burada. Burada bir tane de çırpıcı var yanında. E, burada da o kadar çok şey yok. Sadece şuraya şu koymak için e, oraya e, geçenlerde koyduğum şeyi söktürdüm. E, o kadar eşyalarını da yerine yeni yerleştirdim. E, şunlara dokunmadım. Zaten bazılarına dokunmadım arkadaşlar. Görmesiniz olur. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Sonra bu arada dokunmadım. O yüzden göstermedim. Bye.